Fincanda sufle yapalım. Tenceremize bir parmak yüksekliğinde su alıp altını açalım. Karıştırma kabımıza bir yumurta, şeker, yağ, süt, un, kakao ve kabartma tozunu alarak karıştıralım. Ölçüler açıklamada var. Koyu kıvamlı bir hamur elde ediyoruz. Bu hamuru kaplarımızın yarısına kadar dolduralım. Üzerine istediğimiz çikolatadan istediğimiz kadar çok bastırmadan koyalım ve kaynamış suyumuzun içine alalım. Tencerenin kapağını kapatarak yedi dakika bekleyelim. yedi dakikanın sonunda. Evet. Ama gecikmeyin, yedi dakika ve hemen almalısınız sufleleri tencereden. Sonuç: çikolata erimiş, kek pişmiş. Afiyet olsun.